Merhaba, ben Profesör Doktor Kubilay Vicdan. Daha önceki videolarımızda kadın infertilitesi nedenlerini konuşmuş ve bunların içinde önemli bir grubu yumurtlamanın olmaması ya da anovülasyon dediğimiz grubun oluşturduğunu söylemiştik. Bu videomuzda anovülasyonun tedavisinde nasıl bir yol izliyoruz? Sizlerle kısaca bunları paylaşmak istiyorum. Anovülasyon aslında klasik olarak üç gruba ayrılabilir. Bunlardan birincisi, ki bu sınıflamaları Dünya Sağlık Örgütü'nün sınıflamaları kapsamında değerlendirebiliriz. Bunlardan ilki beyinden salgılanan ve yumurta gelişimini sağlayan F S H ve L H dediğimiz hormonların doğuştan veya çeşitli nedenlerle eksik olması veya olmaması, yani hipogonadotropik hipogonadizme bağlı anovülasyon olarak tanımlayabiliriz. İkinci grup yumurtalıkların polikistik yapıda olması, yani polikistik over hastalığına bağlı anovülasyon olarak değerlendirebiliriz. Üçüncü grupta ise hipergonadotropik hipogonadizm dediğimiz, yani aslında yumurtalıklarda rezervin tamamıyla tükenip yumurtalıklarda yumurta gelişiminin bloke olduğu ve bu nedenle de kanda F S H, L H gibi hormonların ileri derecede arttığı bir tablo içinde ele alabiliriz. Ayrıca bu üç grubun dışında e, tiroid bezinin eksik ya da e, fazla çalışması, yani hipo ya da hipertiroidizm durumu ya da e, süt verme hormonu olarak bildiğimiz prolaktin hormonunun normalden fazla salgılanması yine anovülasyon sebepleri arasında ele alacağımız temel konular. Şimdi bunlara sırayla bakacak olursak, eğer anovülasyonun sebebi hipogonadotropik hipogonadizm ise bu durumda eksik olan hormonların dışarıdan yerine konması gerekiyor. Yani beyinden salgılanan F S H ve L H'yı içeren gonadotropinler adını verdiğimiz ilaçların, özellikle L H içeren ilaçlarla birlikte e, parenteral yolla, yani iğneler şeklinde hastaya uygulanması, yumurta geliştirilmesi, daha sonra bu yumurtanın çatlatılması ve bunun arkasından da ilişki önerdiğimiz yöntemlerin başında geliyor. Bu işlem ovülasyon indüksiyonu olarak adlandırdığımız bir yöntem ve bunu e, gonadotropin dediğimiz iğnelerle yapıyoruz. Çünkü F S H ve L H içeren ilaçların ağızdan kullanılan formları ne yazık ki yok. İkinci, polikistik over dediğimiz hastalık aslında çok heterojen bir hastalık grubu. Yani işin içerisinde tabii ki kısa dönem ve uzun dönem sağlık sorunları da var. Ama burada temel olarak problem insülin direncine ya da işte erkeklik hormonunun fazla olmasına bağlı olarak yumurtalıklar içerisindeki yumurtaların belirli bir gelişim aşamasına kadar gelip daha sonra büyüyememesi ve yumurtlamanın gerçekleşmemesiyle karakterize. Bu durumda tedavide yine ovülasyon indüksiyonu ajanları dediğimiz bir takım ilaçları kullanıyoruz. Ki bu ilaçlar ilk gruptan farklı olarak ağızdan kullandığımız klomifensitrat ya da letrozol gibi ilaçlar, ki son zamanlarda artık daha çok letrozol bu amaçla kullanımda tercih ediliyor. Bunun dışında yine eğer yumurtlama sağlanamazsa veya gebelik olmazsa gonadotropinlerin kullanılması polikistik over hastalığının tedavisinde tercih ettiğimiz yöntemler.
Üçüncü grup dediğimiz hipergonadotropik hipogonadizm ne yazık ki hastaların oldukça şanssız olduğu bir grup. Çünkü burada yumurtalıklardaki yumurta üretimi tamamıyla durduğu için, yani yumurtalık rezervi tamamıyla tükenmiş olduğu için ne yazık ki bu grupta ovülasyon indüksiyonu ajanlarının bir yumurta gelişimini sağlaması çok mümkün olmuyor. Eğer hiperprolaktinemi dediğimiz süt verme hormonu yüksekse bu durumda dopamin agonisti dediğimiz bazı ajanlar kullanılarak kandaki prolaktin seviyesinin azaltılması hastanın normal yumurtlama düzenini sağlaması anlamına gelebiliyor. E, hipertiroidi ya da hipotiroidi adını verdiğimiz ve tiroid bezinin yine e, fazla ya da az çalıştığı durumlarda da dışarıdan bu tiroid ilaçlarının sentezini önleyen veya eksik olan tiroid ilacını yerine koyduğumuz bazı ilaçlarla yumurtlamayı sağlamayı mümkün hale getirebiliyoruz. O halde kadınlarda yumurtlamanın olmaması infertilite sebepleri arasında önemli bir grubu oluşturuyor ve burada da altta yatan nedene göre bir tedavi seçeneğini belirlememiz ve ovülasyon indüksiyonu ajanlarını kullanmamız hastanın yumurtlamasını sağlayarak gebe kalma şansını elde etmesini sağlayacaktır.